Herkese merhaba. Yeni bir seriye başlamayı planlıyorum. Tanıdığım ve herhangi bir şekilde aktivizm yapan veganları sizlere tanıtmak istiyorum. Zaten eminim ki birçoğunu, birçoğunuz tanıyorsunuz ama onları farklı yönleriyle de ön plana çıkarmak istiyorum. Pazar günleri bu videoları yayınlamaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi ben bir üniversitede öğretim görevlisiyim. Bir cerrahım aynı zamanda, yoğun bir çalışma tempom var ve bu içerikleri, videoları hazırlamak çok ciddi zamanımı alıyor. Aslında çok fazla boş zamanım olmamasına rağmen bunlara zaman yaratıyorum diyebilirim. O yüzden ilerleyen günlerde belki bu kadar aktif olamayabilirim ama zamanları ve gönderileri eğer çok iyi planlarsam bunu başarabileceğime inanıyorum. Bu bilgileri de paylaştıktan sonra gelecek videolarda görüşmek üzere. Bu pazar Melke on the Road, Melike Dede ile birlikte olacağız. Şimdi de onun sürprizini buradan vermiş olayım. Görüşürüz.